Kaderim kader olsaydı, kaderim kader olsaydı, ben.
Yok istemiyorum aşkım. Biber var mı? Ha, patlıcan. Biber aldım ben. Her şeyi aldım. Ay pardon ya, unuttum. Lan var ya. Senin şu parfüm kokun benim aklımın başından aldı aşkım ondan. Mantar da var. Muz da aldım. Başka ne alacaktın? Bunlar istemiyorum. Evde var, bir aydır yemiyoruz ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya Gülsün Tekgül'ün kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bizler çok şükür iyiyiz. Hamdolsun. Allah'a şükürler olsun. Rabbim bugünlerimizi aratmasın. Miraç Kerem de burada. Arkadaşlar bugünlerden pazar. Tamam mı? Bugün pazar. Az önce pazara gittik. Aslında hiç pazara gitme niyetimiz yoktu. Annem, annem lütfen. Pazarın önünden geçiyorduk. Burada Hasan mobilyacısına geldim. Tamam aşkım, aşkım, aşkım. Ondan sonra mobilyacısına geldim. Bir iş var ya onunla ilgili. Annem bak. Ondan sonra Hasan dedi, aa dedi pazar var. Biz normalde manava gidecektik. Ben de muz falan almak isterim. Manavda bazen çok sert oluyor muzlar. Ben sevmiyorum. Hadi dedik uğrayalım. Pazarlığımızı da yaptık. Ondan sonra daha öncesinde de kahvaltı yapmıştık. Annem. Ondan sonra öyle evde dümdük oturuyorduk. Hasan dedi aşkım kalk seni dedi gezmeye götüreyim. Ben dedim tamam aşkım. Dünden razıyım ben zaten. Ben de böyle var hazır olda bekliyorum. Yani Miraç'ın çantası zaten her zaman hazır. Bir de şu an burada deprem oluyor ya, Allah korusun. Allah'ım yaşatmasın. Hep Miraç'ın çantamda battaniyesi, işte ek elbiseleri fazlasıyla bez, ıslak mendil, emzik, biberon falan durduruyorum mamayı. Sadece Miraç uyuyordu. Onun üstüne bir şey giyindirdim. Öyle hemen çıktık. Şu an nereye gidiyoruz arkadaşlar? İstinye Park'a gidiyoruz. Yeni açılmıştı sanırım, evet. Ben ayakkabıma inşallah bugün kavuşacağım. Allah'ım ya Rabbi sen yüzümü kara çıkartma. Allah'ım amin Rabbim sana geliyorum. Babam dur seni kucağıma alacağım. Evet arkadaşlar bir de ben Ikea'ya falan girmek istiyorum. Eğer orada varsa, şu an bilmiyorum. Orası yeni açıldığı için bilmiyorum ne var ne yok. Birkaç bir şey lazım. Eksik değil. Lazım da değil. Ama alsak iyi olur diye. Ama şu an söylemeyeyim. Belki almam sonra size şey... Ana kız durun, ben rezil oldum. Bakın ben kendime ne aldım. Anne kurban olsun senin Rabbine. Dur. Bakın kendime tripod aldım ve çok güzel ve kaliteli tabii ki. Orijinal, böyle çekiyorsun resmi falan. Dur bununla yapayım bir dakika. Kız ben o kadar hava atacaktım. Nasıl unuttum kız ben bunu? Hadi size göstereyim sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın böyle ta arşa kadar bu uzuyor. Miraç da burada.
Artık şu an çok rahatım gerçekten, değil mi annem? Bir de şöyle yapalım. Şimdi Miracımızın üstünü giyindirdik. Kız gerçekten ben yıllardır niye böyle yapıyorum? Bütün YouTuber kariyerimin yani son noktası şu an. Işık geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Böyle resim de çekebiliyorsun. Nasıl güzelim yandan. Anne. Anne bak Miraç Kerem. Anne kendisine ne aldı gördün mü? Bir de arkadaşlar yemek yaparken de şunu şöyle dik olarak koyuyorsun. Altı açılıyor. Üçe bölünüyor. Yani onu o şekilde de kullanabiliyorsun. 50 liraya aldım arkadaşlar. 49 lira. <laughs> Hasan da bana diyor, aşkım bana verseydin ben sana şey yapardım diyor. Tripod görevini görürdüm. Canım çocuk üşüyecek. Ay annem üşüme, tamam mı? Gerçekten şu an Hasan'a hayranım ya. Gerçekten. Dur gelsin onu biraz öveyim de bana daha güzel şeyler alsın. Onu bekliyorum şu an. Baba. Buraya geldik de bilmiyorum. Ben burada aslında Hasan'a da söyledim. Adama dolap yaptıralım diye. Dönme dolap var ya, dönme mi göm. Kız ben ne kadar salağım, cahilim. Küçükken de salakmışım kız. Onu fark ettim şu an. Şimdi annemler bana az şey ranza yaptırmıştı küçükken. Ondan sonra ranza bir de dediler ki dönme dolap yaptıracağız dedi. Ondan sonra dönme dolap mı gömme mi neymiş işte dönme diyorduk biz. Sonradan dönme. Ondan sonra annem de öyle diyordu ya, ben de okuldaki herkese dedim ki bizim dolabımız dönme dolap olacak. İçine binip bizi döndürecek diyordum. Allah'ım. Herkes bana salak Gülsüm diyordu ama haklılarmış. Şu an onları düşününce hak veriyorum. Yani düşünsenize dönme dolaba nasıl ben dönebilirim? Hani ismi dönme ya. Diyorum ki arkadaşlar bizim şeyimiz olacak. Benim annem bize çocuk odası yaptırıyor. Ranzalı bir de dönme dolaplı. İçine binip döneceğiz diyordum dönme dolaba. Nasıl neler yaşamışım ben ya. Ben bugüne kadar nasıl geldiğimi bazen şaşırıyorum. Değil mi anneciğim? Böyle bir çocuklar nasıl doğurabiliyorum ya? Böyle bir tatlı nasıl doğurabiliyorum diye kendime hayret ediyorum mesela. Miraç aynı babana benziyor şurada. Kız ben bunu çok sevdim ha bak. Hasan şurada da. Hayran kaldım. Hasan gel ya. Canım bebek üşüyecek.
Şu an boş boş sizi bekletiyorum. Kapatamam şu an. Elim oraya gelmez. Aşkım. Sağ ol abi. İyi akşamlar. Allah'a emanet ol. Yenge. Aşkım.
Buranınki hazır oldu mu bana söyle ha. CNC'den ne zaman çıkacak? Bugün ne?
Bugün pazar aşkım.
Önümüzdeki çarşamba. Tamam bak araba kiralık vermeden işte ayın cuma günü falan vereceğim.
14.
Tamam, camı da kırma, verelim camı.
Aşkım sana bir şey itiraf edebilir miyim?
Ne?
Gerçekten çok yakışıklısın ya. Niye öylesin bugün gözüme? Ha?
Bilemem.
Vallahi bak öyle bir tatlı geliyorsun ki kanım kaynadı resmen. Ha Hasan?
100 lira verdim Ahmet'e.
Niye?
50 lira dedim bak kendine kontrol at. 50 lira dedim Ege'ye ver.
Ege kim?
Hoşo.
Günah Allah yardımcısı olsun. Evet aşkım gerçekten seni çok beğendim. Niye öyle oldun bugün gözüme?
Ben hep böyleyim.
Haran ama kız annem aradı, kapattım telefonu da.
Yani paran güzel.
Harar ama gerçekten bugün yani Kur'an mı okudun? İlmihal mi eline aldın? <laughs> Ayet mi okudun? Ne yaptıysa?
Tevrat'ı okudum.
<laughs> Allah belanı vermesin. Ay gerçekten çok yakışıklısın Hasan. Allah seni benden almasın. Beni de senden.
Ben hep böyleyim.
Hasan öyle havalanma.
Hadi gel çarp gel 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 çarp.
Aşkım. Aşkım senden bir şey isteyebilir miyim?
Ni?
Orada isteyeceğim bir şeyler. Hasan Miraç niye öyle konuşuyor? Hasan öleceğim ben.
Miraç'ım babacığım.
Neyse arkadaşlar havamızı attık. Çok da güzel oldu. Pek de güzel oldu. Şimdi yolculuk başlasın. Ay çok sevinçliyim şu an. Aşkım benim.
Yapıyorduk aylık para. Sen o zaman yeni evliydik ben. O zaman ben daha usta musta değilim.
Sen o zaman hiçbir şey değildin.
Baksana ya. Şurası bak caminin tam arkası Gülsüm hatırlıyor musun? Bak caminin resmini atıyordum sana. Salonlarda cami manzarası diye.
Evet.
Gülsüm hatırlıyor musun? Ben bir ara Hasan'ın arabasını aldım geldim buraya işte. O zaman ehliyetim bile yoktu değil mi? Fiorino.
Sen kafana koyduğunu yapıyorsun ya.
Bak tam bunun arkasındaydı o zaman. Acaba havuzlar daha açık mı?
Çok şükür buranın parkı güzelmiş. Öbürkü neydi ya, değil mi? Sanki mezarlığa giriyorduk. Ay bu daha güzel valla. Sen dikkatli ol aşkım.
Bak dedim mi böyle olur.
Aşkım ben araba sürebilir miyim burada? Teşekkür ederim. Arkadaşlar biz 5 saattir giriş arıyoruz ya. Baksanıza ne kadar büyük. Aşkım millet şuralardan çıkıyor. Hasan giriş tavanı gösteriyor. Yanlışlıkla girişi bulduk.
Saçma bir yer yani.
Çok yani GPS'le dolanacaksın burada. Anca öyle. E hani HES kodu istemiyorlar.
Bunun bir sürü inişi vardır ve biz arabayı kaybedeceğiz, ben sana söyleyeyim.
Dur biz bulalım bir burayı, bekle. S8'di. Size çekeyim böyle güzel güzel. Ver Miracı bana. Bebekle nasıl geçebilirim?
Hangi akşam? Ha, tamam o zaman şey yaparız. Önümüzdeki hafta geleceğiz ya inşallah.
Arkadaşlar burası gerçekten çok güzel ve çok çok büyük. Aha 12 milyarlık telefon düştü. Bakar mısınız? Çok güzel. Aşkım benim resmimi çeker misin zengin olduğum için? Çok güzel. Sizin için çekiyorum. Ben görüyorum aslında. Aşkım sen kendi telefonundan çeksene beni de. Ay çok eğlendim. Nisa, ay pardon. Nisa ile Berat'ı da getireceğim buraya, baksanıza.
Arkadaşlar yani benim zenginliğim bile şu an fakir kaldı. O derece lüks bir yer. Benim akrabam var, biliyordu benim buraya geleceğimi bana, yani biliyordu derken bir ara konuşmuştuk, gelecekti. Bana dedi ki Gülsüm dedi orası çok zengin, ona göre giyin. Hasan gözlerini kameradan görüyorum nereye baktığını. Boy nereye gidiyorum? Evimi çok seviyorum arkadaşlar. Yani durun size göstereyim. Esra Erol'un takımları. Hepsi fakir, sadece girmişler gösteriş.
Ya bir daha buraya gelmek istemezsin.
Yok hayır, bir kere yeter. Yani gerek yok. Çok lüks ya, acayip lüks bir yer. Yani şu an sanki herkes bana bakıyor fakirim diye. Şuraya bir bakayım. Aşkım. Çimlere basmak yasaktır. Aşkım şimdi burası zengin yeri, İltifa da yoktur burada lan.
Abi zengin yeri gibi.
Vallahi ya.
Bir de iki tane açılmış ha.
Nereye iki tane?
Bir tane daha var ileride.
Ha. Aşkım. Nereye? Benim başım ağrıdı bile hemen. Ben bu kadar kültürel zenginliğe alışkın değilim.
Bir kişi gördüm dedim ama bizim gibi fakirler de var.
<laughs> Aynen.
Fakir.
Fakir.
Bir yer.
Bence bir üst kademe biraz daha bizlere uygun diyormuşum.
Ne kadar yükseliyorsan o kadar pahalı.
<laughs> Aynen.
Ben bence yine ayakkabı almayacağım.
Ama bakıyorum işte o ayakkabım yok.
O diğerine kalacağım bence.
Bakıyorum. Adam bana dedi burada var. Olmazsa getireceğiz. Bakıyoruz işte. Bir yere daha girdim. O da çok iyiydi ama adam dedi ki bunlar kullanışsız. Arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun ya? Gel.
Seni çekiyorum.
İlerle. İlerle. Gel aşkım. Annem böyle bir ayakkabı almış. Bak taşı düşmüş bile.
Kim? Hadi kolay gelsin abi. Kolay gelsin.
Tam senlik.
Benim öyle bir ayakkabım vardı ki.
Çalınan mı?
Evet. Pardon.
Zara Home.
Buraya en az 10 kere gelmen lazım ki iyice ezberlemen gerekiyor.
Oraya 100 kere de gelsem ben burayı beynimde tutamam. Zaten beynim yok.
Ben şu an ezberledim mesela.
Sen ezberlersin.
İki kat daha varmış baksana. Toplam kaç kat burası? Bir.
Hasan lafı değiştirme. <laughs>
Gerizekalı. Lafı değiştirmesem ne olacak?
Arkadaşlar bu arada burada ne Elsiva varmış, ne Defacto, ne Koton. Hep burada hep zengin yerlere şeyleri varmış.
Biz fakiriz. Fakir.
Neyse dolanıyoruz daha. Aa, Media Markt'a gideriz bak, orası fakirliğimize uygun. Ay, ama yoruldum, başım ağrıdı arkadaşlar.
Yavaş. Canım.
He? Canım kaldır Miracı böyle. Sağ ol. Sanki Optimum'a girdim ha. Nerede? Dur. Aa, Dyson. Dyson. Aşkım. Babam. Aa, Tefal. Aşkım Tefal ne varsa sende var.
2500.
Ben şöyle bir mekanı süpürüp geleyim. Kolay. Kolay gelsin. Efendim aşkım. Dur. Aşkım. Ne? Oo, bismillahirrahmanirrahim. Beni tutsana aşkım cahil.
Bu ne acaba?
Aşkım o havalandırma.
Çıkartmayı bile bilmiyorum. O kadar cahilim.
Çıkmaz oradan. Kaldırıyorsun yükseğe. Dur gel çamaşır makinesi bakalım.
Evet, biz şimdi Hasan teyzesine geldik görmeye. <laughs> Sen ne yapıyorsun aşkım öyle? Oy sana ölürüm ben. Kıyamam. Miraç da şurada uyuyor. Allah'ım ya Rabbim. Hep buraya gelip oturuyorum. <laughs> Televizyon, film. Burada da teyzelerim tüm zürriyeti. Arkadaşlar size yemin billah ediyorum. Yani 40 dakika falan oldu değil mi aslında? 45 dakika araba aramışızdır. 45 dakika araba aradık. Böyle bir şey yok. Yani ben Hasan'a diyorum ki Hasan bizim yerimiz yeşil. Hasan gitmiş turuncuya. Ulan yeşil diyorum. Neyse yeşilde bulduk. Sonradan geldik falan ama çok yoruldum.
Sen bırak ben çalarım. Çek elini baba. Çek elini. Ha.
Arkadaşlar biz şimdi Hasan'ın teyzesinden çıktık. Ama var ya kafam 1 milyon.
Benim de başım çok ağrıyor ha.
O mağaza.
O mağaza yaptı öyle. Çünkü çok kafa yordum. Ben biliyordum arabayı bulamayacağımızı.
Durun bir şey söyleyeceğim. İşte çıktık teyzelere gittik. Orada börek falan yedik. Çay falan içtik. Yolda Hasan tutturdu. Hasan yavaş. Hasan tutturdu benim canım kebap istiyor, kebap istiyor. Bilmem ne istiyor, şunu bunu. Geldik şimdi şeye, Konyalı'ya geldik. Neydi aşkım? Biz ne söyledik?
Konya spesiyel.
Konya spesiyel söyledik. Ondan sonra bir posta salataların hepsini ben yedim. Hasan bana diyor, adama diyor abi diyor bunların hepsini eşim yedi. Aşkım öyle yiyorsun ki canım çektirdi. Ha, dur bir dakika. Evet arkadaşlar bunu söyle. <laughs> Hasan hiç hak etmediğim bir şey. Hasan çok etçil, çok aşırı yani. Etli ekmek Konyalı'nın. Bir de bu şeyler işte. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Miraç da orada. Miraç ağlamadan yiyelim inşallah.
Arkadaşlar hemen kapanışa geçiyorum. Bu aldıklarımı hemen üstten göstereyim size. Ya çok yoruldum. Patlıcan, yumurta, biber, turp ve turplan havuç, tomato. Ondan sonra cennet elması, karnabahar aldım arkadaşlar. 2 tane 5 liraydı. Muz 9 liraydı kilosu. Hani sizin oralara göre hemen hızlıca söyleyeyim. Kaymak aldım. Haram oldu gitti ya. Vallahi kaymak. Kaymak aldım. Portakal. Miraç da annemlerle konuşuyor. Soğan, ıspanak 5 liraydı. Bu da 5 lira. 5 liralık aldım biber. Ondan sonra portakal, mandalina, soğan. Bir de şunları. Bu kadar. 150 lira mı ne tuttu işte burası da. Böyleydi arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Yani acayip yoruldum. Bir daha Allah benim yolumu, ayağımı İstinye Park'a götürtmesin. Gitmeyeyim oraya bir daha. Çünkü ibret-u alem asla yani bizim gibi bütçeli bir <laughs> insanların gidemeyeceği bir yer. Bir ayakkabı alayım dedim. Benim ayakkabımın aynısı orada da yoktu. Stokta kalmamış. Adam bilmiyordu. Ben tarif ettim. Bilmiyorum dedi. Hani resim paylaşmıştım ya, resmi gösterdim. Abla dedi burada yok. Burada da yok. O yeni çıkmış. Dediğim gibi ben yine Optimum'a gidip Optimum'dan tekrardan abiye söyleyeceğim. Zaten o dedi ki bir şey verdi, Instagram adresi, oradan da yapabilirsin. Ben dedim neyse gideyim. O şekilde halledeceğim arkadaşlar. Yani başka türlü olacak yolu yok. Ha bak orada mandalina da almışız. Neyse. Bir ayakkabıyı dedim ki hadi gitmişken buradan alayım. 1750 liradan başlıyor. Ulan dedim ben kimim lan dedim. Benim etim ne budum ne diyecektim ama etli butluyum mutluyum da. O şekilde hiç şey yapamıyorum yani. Gerek duymadım orada.
Şu an kendisi. <laughs> Oğlum kapattı telefonu.
Miraç telefonu. Miraç'a getirdim de neyse en son.
Annesi hep telefon oynuyor, o da oynar.
Aynen Miraç. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.